Şimdi çocuk ilkokulu bitirince diyor ki anneciğim diyor, ben okul okumayacağım diyor. O diyor ki o zaman rahmetli babanın yan arkadaşı var diyor. Ayakkabıcı diyor. Seni vereyim oraya, orada çalış diyor. Askere gidince kadar çalış, askerden gelince sana dükkan açacağım diyor. Ondan sonra olur diyor. Pazartesi günü işbaşı yapıyor. Eve geliyor. Annesine diyor ki anne diyor ben askere gidince kadar ayakkabıcı çalışmama gerek yok diyor. Niye diyor? Daha bir gün çalışmış. Niye oğlum gerek yok diyor. Ya diyor, İstanbul'dan hazır deri geliyor diyor. Kalıbı var. Çakıyorsun, dikiyorsun, boyuyorsun, cilalıyorsun, satıyorsun diyor. Ayakkabı çok basit bir meslek anneciğim diyor. Ben öğrendim diyor.
Bir günde.
He. Allah Allah neyse. Kadını,
Zeki bir çocuk ya.
Yeah.
kadının da aklına geliyor. Aklına geliyor çocuğun anlattığı. Mantıklı geliyor. Salı günü işe gitmiyor. Çarşamba günü usta eve geliyor. Ne yapıyor ufaklık? Niye gelmiyorsun bakayım kerata falan diyor. Annesi diyor ki vallahi diyor mesleği öğrenmiş diyor, çalışmama gerek yok diyor diyor. Nasıl öğrenilir diyor ya, ben yirmi senedir yapıyorum hala eksiğim var diyor.
Yeah.
Ee.
O bir günde nasıl öğrenmiş? Vallahi ne bileyim ben diyor, anlatıyor bir şeyler diyor. İstanbul'dan deri geliyormuş diyor, kalıp varmış diyor, çakıyormuşsun, dikiyormuşsun, boyuyormuşsun falan filan. Bu kadar basitmiş diyor benim, benim çocuk diyor. Ayakkabıcı diyor vallahi doğru diyor. Aynen doğru öğrenmiş, aferin diyor. Hadi bana eyvallah diyor. Çıkıyor kapıdan şimdi adam kendi kendine konuşuyor. Ay amına koyduğum filozofu diyor. Ben kendisi öğrenmiş öğrenmiş de diyor. Ayrıca arasına öğrenmiş amına koyduğum olmuyor.
Yeah.
<laughs>